Kürtler Müslüman kardeşlerimiz. Bizim hocalarımızda, şeyhlerimizde Kürtler var. Mevlana Halid, tarikatın Halidiye kolunun sahibi Kürttür. Ne alimler doğuda, ne Kürt mübarek alimler var. Allah sayılarını artırsın inşallah. Bunlarda bizim bir sıkıntımız yok. Ama fitne Yahudiden geliyor. Ne işi var Müslüman Kürt'ün, Müslüman Türk'le? Müslüman Laz'la, Müslüman Abaza'yla? İslam bizi öyle bir kardeş etmiş ki ırklar bizi ayırmaz. Irklar bizi ayırmaz. Müslümanlar kardeş. Ne yaptı İslam? Ne yaptı şerefli, soylu, asil Ebu Cehil'i, Ebu Leheb'i ne yaptı İslam? Kalip kuyusuna leş gibi çok çukura uçurdu. Ne yaptı İslam? Selman-ı Farisi gibi köle, gariban, acem, Arap bile olmayan zatı Ehli Beyt'e soktu. Resulullah buyurdu, Selman-ı minna ehlel beyt. Muhacirler diyor Selman bizden olsun. Medineliler diyor Selman bizden olsun. Resulullah çıktı evden, Selman'ı size bırakmam, benim evimin halkından olsun dedi. Ama o ne dedi? Ebil İslamu la ebeli sivahu izefteharu bi kaysin ev temimi. Efendi Hazretleri bunu çok okurdu. Hasan Hoca vardı rahmetli, onu cenazesini yıkıyorduk efendiyle beraber. O cenazeyi yıkarken okudu bunu. 20 sene evvel. Ne diyor? Babam İslam'dır diyor. Selman-ı Farisi'ye nerelisin diyenlere, nerelisin, hangi millettensin, nesebin nedir, soyun sopun nedir diyenlere, Arap değilsin, soylu değilsin, Kureyş'ten değilsin, kimsin diyenlere, babam İslam'dır diyor. Millet Kays kabilesiyle, Temim kabilesiyle şu soydanım, bu asil sülaledenim derken ben de İslam'ın evladıyım diyorum diyor. İşte Hazreti Selman oluyor. Resulullah da ehli beytimdendir buyuruyor. Bu budur. Ancak İslam birleştirir. Ne işimiz var? Bir kısım insan Kürtçe konuşabilir, Lazca konuşabilir, Arapça konuşabilir, Abaza olabilir, Çerkez olabilir, Gürcü olabilir. İnne ekremekum indallâhi etkâkum. Kim kimden üstün? Allah'tan en çok korkan, Allah katında en üstün. Ennâs kesnânil mişt. İnsanlar tarak dişi gibidir. La fazla li arabîn alâ acemi ve lâ li acemi alâ arabi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor, ben Arap'tanım, Kur'an da Arapça geldi. Ama Arap'ın aceme, acemin Arap'a üstünlüğü yoktur. İnnemel fadlu bittakva. Üstünlük ancak Allah korkusuyladır. Haramlardan sakınma duygusuyladır. Takva iledir diyor sallallahu aleyhi ve sellem. Ebu Cehil en yakını, Ebu Leheb amcasının oğlu. Onları tuttu mu? Çukura doldurdu onları. Selman'ı ne yaptı? Acem olan Selman'ı, Arap olmayan Selman'ı başının üstüne kabul buyurdu. İşte budur. İslam bizi birleştirecek inşallah. İslam'dan başka noktada birlik arayanlar bölünmekte devam ederler.